Merhaba, özel yetenekleriniz nelerdir? Fakirim ve aileme sürekli sorun çıkarıyorum. <laughs> Hı? Günyo. Abla hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Kardeşlerim dizisindeki bütün oyuncuları tierlist yapıp karşılaştırıyoruz. Bunu neden yapıyorum? Çünkü annem her hafta sonu Kardeşlerim dizisi izliyor ve artık gerçekten sıkıldım. Çünkü kadının her sahnede en ufak bir travması dahi olsa tetikleniveriyor ve bütün bir hafta boyunca onu düşünerek kadın kendini üzüyor. Elinden hiçbir şey gelmiyor. Bıktım artık. Ben izlemiyorum genel olarak. Hani çok sarmıyor beni bu dizi ama annem her hafta sonu izliyor. Gerçekten son bölümde Asiye kızım vefat etti de yani kurtuldu gerçekten. The best career ever. Bence hayat tam olarak o noktada sonlandırılmalıydı zaten diye düşünüyorum. Senaristi kimse hakkımı helal etmiyorum. O yüzden bugün benim canım okuduğu kadar ben de onun canını okuyacağım. Evet. Ben zannediyor musunuz ki bunca sıkıntı yaşadıktan sonra gelip şimdi sizi itin bir tarafına sokmayacağım. Sen şimdi görürsün nasıl 5 dakikada Murat Soner'e dönüyorum. İzle sen. Şimdi öncelikle başlamak istediğim karakterlerden ilki <laughs> Emel. Fotoğrafları seçerken bile migrenim tuttu biliyor musunuz? Bu tipleri görünce migrenim tuttu, yani aklıma geldi. Yaşadığım onca şey, onca bölüm, onca sezon. Sinirlerim çok bozuldu. Emel'le başlıyorum. Emel'in seçtiğim fotoğrafını görüyor musunuz arkadaşlar? Kızın bir tane düzgün fotoğrafı yok. Neden? Çünkü tüm diziye tek başına hükmediyor. Tek başına dizinin sorun potansiyelini sırtlanmış gidiyor. Ben bu kızı hiç sevmiyorum. Bu kız sorundan başka bir şey değil ve tüm diziyi bu kıza göre oynuyorlar. Nedenini bilmiyorum. Mesela hani gerçekten bir gün çok korkuyorum. Bir gün sabah uyanacağım, böyle oturacağım bilgisayarın başına, sizin için herhangi bir video çekeceğimi falan planlayacağım ve gelip bana Asiye diyecek ki sakın video çekme, bugün Emel'le ilgilenmemiz lazım falan diyecek ve Asiye'nin orada boynunu çırt tek böyle kıracağım yani. Hani öyle bir sinir oluyorum. Her şey Emel'e göre. Kırmızı ışıkta karşıdan karşıya geçme kararımı bile Emel'e göre vermek zorundayım. Öyle bir sinir bozuntusu. Güzel kardeşim, verin şu çocuğu yurda kurtulsun. Yani gerçekten ben anlamıyorum ne. Asiye bunu her işe gittiğinde, her işe girdiğinde yanına götürüyor. Bir kere tekstilciye girdi bu kız. Ya vallahi kızı Allah yazık, ben acıyorum, üzülüyorum ya. Ekmek kazanmaya çalışıyor. Aptal Emel'e 3-5 tane bebek fazla alabilmek için. Gidiyor Emel ne yapıyor biliyor musunuz kızlar? Portakal suyu. <laughs> Allah'ım ya. Portakal suyunu çarşafların üstüne döktü ve kızı işten kovdurdu ya.
Ay. Ablacığım ne oldu?
Ya tek yapman gereken şey only exist. Sadece var olman gerekiyor. Bu. Başka yapacağın hiçbir şey yok. Dur, elin ayağın rahat dursun değil mi? Bak o kadar sinirliyim ki sadece tüm videoyu Emel'e çekebilirim. Hani öyle bir güzel senaristim. Yalvarıyorum şu Emel'i postalayın. Vallahi cinnet geçireceğim. Son bölümde de Ömer adamı öldürecek. Böyle Asiye geliyor diyor ki aha Emel için öldürmemelisin kız. Seni elime geçirirsem Emel, senin Barbie'nin bacaklarını ayıracağım Emel. Çok sinir oluyorum sana. Teşekkür ederim. Yani öfkemin çok ufak bir kısmını yansıtabildim. Daha neler neler besliyorum bu kişiye karşı. Duygu olarak. Nefret ediyorum sana. Nefret, nefret. Bir diğer karakterimiz Şebnem. Şebnem miydi bu karakterin adı? Ya Şebnem miydi? Şevval miydi? Şevval'di sanırım. Ay her neydiyse adı. Bu kadın çok sinir oluyordum bu kadına ama hani bu insanların bu aptallığı halis mi? Yani insan cinnet geçiriyor. Bu kadar aptal varken tabii ki de bu kadın elini kolunu sallayarak istediği her şeyi yapar. Kadının kocası aldattı arkadaşlar. Gitti ne yaptı? Freni falan patlattı. Ondan sonra bir araba dolusu insanı öldürdü <laughs> mesela. Hani anlatabiliyor muyum? Ve bununla ilgili bir belge çıktı. Ne oldu biliyor musunuz? Onu da anlatacağım size. Azıcık daha ileri gidelim. Oradan bana bakıyor çipil çipil. Onu da boynunu bir çırt diye kıracağım sinirden. Yine sıyrıldı. Aa, aman tanrım suç işledim. Aman tanrım bunların hepsi fakir. Diyor ve sıyrılıyor bütün suçlardan. İnanılır gibi değil gerçekten. <laughs> It's literally bu oluyor yani. Gerçek anlamda tam olarak bu kraliçe tek başına diziyi yönetebilir. Parasıyla döver. Kocasının çocuğu çıktı mesela. Önceki karısından. Karısından değil sevgilisinden. Her neydense işte. Beni ilgilendirmiyor kim oldu. Ne yaptı? İşte öldürdü kocasını. Ondan sonra çocuğa da 3-5 laf etti. Çocuk da mirastan şey almadı. Bir de gitti kaynanasını da bir tur odunla kilitleyip öldürdü. Helal olsun kız valla. Bu kadar aptalın arasında gerçekten helal olsun. Sen gerçekten kraliçesin hayatım. Seni ilk sıraya koyuyorum. Umarım ki tüm dizinin senaryosu senin istediğin şekilde ilerler. Ben seni tutuyorum. Çünkü ben bu insanlardan ümidi kestim. Teşekkür ederim.
Yeah.
Aybike. <laughs> Aybikeciğim. Aybike'ye sinir olmazdım normalde. Bakın arkadaşlar. Aybike'ye sinir olmam için pek bir sebep yok. Ama Aybike ne yaptı biliyor musunuz? Ömer'in babasının ölümüyle alakalı olan tek evrağı aldı. USB'de bakın hani USB zaten bütün sülaleyi gezdi. O ayrı bir şey. Hani bu senaryo cinnet. Sinirden konuşamıyorum. Aldı o USB gitti kadına dedi ki Şevval'e. Şevval miydi bu kadının adı da unuttum. Umurumda bile değil adının ne oldu. Sen dedi bunları yapmışsın dedi. Ben orada şunu bekledim. Şevval buna bir tane tokatı geçirecek de ondan sonra elinden flaşı alacak. Ha, Fakir diye bunu evden atacak diye bekledim ama öyle olmadı. Yaptığı blöf işe yaradı. Ya en azından evinin ya ipotekini falan kaldırmayı başardı. Yani bu da bir başarı ama hani ben orada şu mallığı bekledim. O USB gidecek <laughs> ve Aybüke eve bununla dönecek diye çok bekledim ama olmadı. Ben Aybüke'nin bu noktadan itibaren sesine tahammül edemiyorum. Çünkü mesela Aybükeciğim anlıyorum. Şehirde kalma psikolojinizi anlıyorum. Ben de mesela köylü bir insanım. Şehir gördüğüm zaman İstanbul'dan bahsediyorum, örnek veriyorum. İstanbul'a dönmek istemedim. Şartlar buna el vermediyse Aybükeciğim köyünüze döneceksiniz tabii. Neresiydi sizin köyünüz? Tokat mıydı? Ne yapacağız diyor biz Tokat'ta diyor. Kızım git işte ne güzel bağ bahçe yap, arı bak, civciv besle, ördek sula. Yani tarla çapala bir şeyler yap. Sen ne uğraşıyorsun ki bu kadar zengin züppenin arasında zaten. Şartları eşitlemek için gitti elindeki tek kozu da verdi ama olsun ipotekini kaldırdı. Kraliçe bir noktada kraliçe. Ama tahammül edeyim. Fatma. Kızlar Fatma ve benim migrenim tuttu şu an. Bu kraliçe ne yaptı biliyor musunuz kızlar? Ya ben anlamıyorum. Bu insanların eline sürekli her hafta bir toplu para geçiyor böyle. Bir valiz dolusu para geçiyor ve bu para bir şekilde yok oluyor. Ay Emel geldi aklıma. Ben onu Emel'de nasıl unuttum? Kraliçe geldi bir çanta parayı aldı, sakladı. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Hafızasını kaybetti. Hafızasını kaybetti. Bir çanta paranın yerini unuttu. Derhal huzur evine veririm. Derhal. Buradan gidiyorsun. Sen şaka mı yapıyorsun ya? Bir çanta paranın yerini nasıl unutabilirsin? Senin bir kere elinde ne işi var bir çanta paranın? Hasbinallah. Bu da ne yapmış? Aybüke'nin oyuncağının içine mi? Aybüke diyorum tabii. Emel'in aptallığını söylemeyi unuttum. Emel gerizekalısı ille başımıza iş açacak ya kızlar. Bu para ayıcığının içine dikiliymiş sanırım. Bunlar parayı bulmuşlardı, ayıcığın içine dikmişler. Bu mal Emel de gitmiş komşunun evine, komşunun kızıyla ayıları takas etmiş. Ya karıştırmış mı diyeyim, takas etmiş mi diyeyim. Bir çanta para dolu ayıcığı gitmiş komşunun kızına vermiş. Mal olacak ya ille. Ben sinir oluyorum gerçekten. Bu salaklığı ben kaldıramıyorum. Normal hayatın akışında olacak bir şey değil. İşte bu yüzden sinir oluyorum ben. Tam olarak benim bu yüzden sinirim bozuluyor. Emel. Emel. Tamam, benim canımı sıkma. Fatma, senden nefret ediyorum. Bir çanta paranın yerini unutamazsın ama Emel'den de çok nefret etmiyorum senden. O yüzden Emel, orada tek kal Emel. Burada kal, yalnız kal.
Yeah.
Oğulcan. Oğulcan'ı sevmiyorum. Neden sevmiyorum biliyor musunuz? Ben böyle enerji enerji, böyle hiperaktif insanları hiç sevemem. Böyle atlıyor mesela. Sağa sola sürekli zıplayan, eli kolu böyle <laughs> oynayan insanları ben hiç sevmem. Oğulcan da it's exactly what it is. Konuşamadım sinirden. Böyle yapıyor ya mesela şu hareketi anladınız değil mi? O cringe'lik size geçti. Falan yapıyor ya. <gasps> Gündelik hayatta asla yolumuz kesişmeyecek seninle ve asla senin gibi bir arkadaşım olmayacak. Senden gerçekten nefret ediyorum. Azıcık bir ağırlığın olsun. Allah'tan hani senarist annesini falan bir trafik kazasına kurban götürdü de ben bir bölümlük azıcık bir ciddi durdu çocuk. Ay Allah'ım şükürler olsun. Ciddi durmana ihtiyacım var Oğulcan. Yoruluyorum seni izlerken. Bir de hani o kadar iradesiz ki karı kız tavlamak için, karı kız diyorum bu terimi de hiç sevmem. Karı kız tavlamak için kendini şekilden şekile sokuyor. Gitti babaannesiyle bu şeyi yaptı. Çanta kaçırma olayı falan planladılar kızı tavlamak için. Vıy, vıy. Senin sesine tahammül edemiyorum, git buradan.
Yeah.
Asiye. Ya ben Asiye'ye çok üzülüyorum. Çünkü üzülüyorum. Hani bu aptalların başını çekmek zorunda olması beni çok yoruyor. Mesela işe girdiği zaman Emel ayağına takıldı. Bir kere Emel vuruldu biliyor musunuz siz? Ay gerçekten ben o sahneyi unutmuştum. Asiye, Emel, Aybüke işe gidiyorlar temizlik işine. Eve birisi girdi zannediyor. Kadının kocası eve ateş açıyor ve Emel'e denk geliyor kurşun. <laughs>
Hırsız. Hırsız girmiş.
Abla sakin ol. Hırsız değilim ben.
Ay cinnet geçirirse yemin ederim aptal kesin kurşunu böyle havada görüp de önüne atlamıştır yani. Ah en mağdur benim. Sen git artık. Sana çok sinir oluyorum Emel. Senin artık gitmen gerekiyor. Ben artık sana dayanamıyorum. Asiye ile Aybüke de temizliğe falan gittiler. Evde de bir tane Chihuahua cinsi köpeğin tasması konuşuluyor. 1 milyon TL'ymiş de dolar mıymış neyse işte artık. Bunlar da işte Tokat'a dönmemek için gidiyorlar da bu bracelet'i çalıyorlar. Ya sen onu çalsan nerede okutacaksın? Kuyumcuya mı götüreceksin? Kuyumcuya mı götüreceksin? Bana doğruyu söyler misin Aybüke ve Asiye? Kuyumcuya mı götüreceksiniz aşkım? Chihuahua bracelet'ını, tasmasını götürecek misiniz? Ne diyeceksiniz? Kim alacak onu Türkiye'de 1 milyona? Evi kurtarabileceklerini düşündüler. Yetmezmiş gibi de başlarını belaya soktular. Allah'ım tövbe estağfurullah. Düşününce kötü oluyorum. Aybükeciğim. Ha, sana nötr olabilirdim Asiyeciğim. Arada Aybüke ile adını karıştırıyorum. Ama son yaptığın gerçekten sinir bozucuydu. Ömer mesela adamı tamam öldürecek, tamam mı böyle? Ha, ölmüşsün anladın mı? Yok artık aramızda değilsin. Geliyor, hologram olarak geliyor. Ve Ömer'e diyor ki Emel için yapma. Emel için yap. Emel'in daha iyi bir hayatı olacak, emin olabilirsin. Just yapmak yap. Yani kız yattığı yerde bile hani Emel'i düşünüp Emel'i dertleniyor. Salın şu Emel'i, ne geldiyse başınıza Emel'den geldi zaten.
Ayrıca biz mesela o sahneyi izlerken annem dedi ki şimdi Emel'i sokar araya dedi ve gerçekten Emel'i soktu. Hani biz artık görebiliyoruz bazı şeyleri. Sesine tahammül edemiyorum Asiye. Sen çünkü sesini kullanırken genelde E, M ve L harflerini kullanıyorsun. O yüzden benim canım çok sıkılıyor. Teşekkür ederim.
Yeah.
Ömer. Ömer'in başarısı, my god. Ben zeki erkeğe bayılırım. Ama fakir ve gururlu insandan da bir nefret, bir nefret. Bunun babası Şevval öldürdü bunun babasını. Babası bunun çok zengin. Buna miras mı ne bırakmışlar? Bu da reddediyor. Ya şimdi sana bildiğim bütün Kürdiş küfürleri edeceğim ya. Vallahi. Sen kimsin de mirası reddediyorsun ya? Alacaksın kardeşim. O senin hakkın. Allah Allah. Sana bakmamış, sana sahip çıkmamış. Seni kenarda bir böyle bir mendil gibi kenara alacaksın. Oh diyeceksin, yarasın benim param. Oh babam çalıştı ben yedim diyeceksin. Salak. Ah, reddetmiş. Gurur. Sürün. Git ekmeği suya ban ye sürün. Nefret ediyorum senden. Sana fakir ama gururlu neyse birisinin de onu taşıması lazım. Nötrüm sana hadi. Nefret ediyorum senden ama nötrüm.
Yeah.
Berk bir diğer oyuncumuz. Normalde ben Ginger sevmem. Hani gerçek kişilik olarak söylüyorum. Karakteristik analiz yanı sıra. Ben Ginger normalde sevmem ama bu çocukta beni çeken inanılmaz bir aura var. Böyle bir babyface sevmememe rağmen ona karşı böyle bir debriyaja basılmış bir hani <laughs> ay yarın bir gün aynı ortama girme potansiyeli olduğu insanlarla böyle konuşmamalısın. Bu bir influencer taklidi aşkım. Ya böyle konuşmamalıyım. Çok utanç verici. Ama gerçekten hoş bir beyefendi. Ömer'in de ben çok beğeniyorum. Hani ismini gerçek şeyini bilmem tabii de. Beğeniyorum yani, kara kaş kara göz ben severim. Ginger bu çocukta olay. Heh, geliyorum şimdi karakteristik olarak. Ben bu çocuğu sevmiyorum çünkü bunda bir baba hasreti var. Yani baban senin kumarbaz itin teki güzel kardeşim. Sen nasıl ya gül gibi annen ya tamam değil gerçek annem. Gerçi belki anne de öldür. Ya sana bakıyor o kadın. O kadın sana iyi hisset diye bütün imkanları sunmuş. Senin yani sunmamış olsa bile hani sana sağlamaya çalışıyor bazı imkan. Gitmiş hapisten çıkmış adamı bulmuş, gitmiş üstünü başını yapıyor, gidiyor ona iş kuruyor falan. Hayatım bak. Evren bazen bazı şeyleri bizim karşımıza çıkarıyorsa bir sebebi vardır. Tamam mı? Zorlama. Zorlama. Seni sevmiyorum ama nötrüm sana. Seni sevmiyorum. O babandan derhal kurtul. Sana hiç yakışmıyor.
Yeah.
Sarp. <laughs> Sarp. Sarp geldi yine Sarp. Sarp beni tetikliyor. Hani itsin kopuksun anladık. Anladık hani sorun çıkaracaksın. Yani sanki şöyle duruyor.
Tövbe estağfurullah. Tahtaya kim kalkacak diye sınıfta sorduklarında hocaya ben elimi kaldırdığım zaman hayırdır diyecekmiş kadar böyle, böyle her şeyden bir sorun çıkaracaksın. Anladık. Anladık. En sorun çıkaran sensin. En böyle main karakter sensin. En problematik çocuk sensin. Serseri. Serseri. Anladık tamam. Yeter artık. Bıktım senden. Seni sevmiyorum. Senin sesini tahammül edemiyorum. Senin o 1 lira yuttuğun gırtlağın böyle ekranda oynamaya başlayıp bir cinnet geçiresin. <laughs> O onun kendi kişisel özelliğiyle alakalı değil mi? Konuşuyorsun sen gerizekalı Barış.
Yeah.
Bir diğer oyuncumuz Akif. Ben böyle saman altından su yürüten insanlardan gıcık. Uyuyan adamdan nefret. Neyse Seda Sayan için bu da benim için o. Ama bu adamda inanılmaz bir böyle hani gereksiz güven veren bir vibe var yani, anlatabiliyor muyum? Sanki her işini yoluna sokarmışçasına böyle o antin kuntin böyle alengirli çakallık gerektiren işleri başarabiliyor olması that feels me make me good. Neyse işte artık makes me feel good işte tersini söyledim. It's exactly what it is. Ama bu kadar serserik olmana rağmen halen daha varlığını devam ettirebiliyor olman bilemiyorum. Ama ben sana bir güveniyorum. Yani bir güveniyorum. Senin yanında kendimi rahat hissederdim beyefendi.
Yeah.
Yasmin. Bu kız gerçekten çok güzel. Öncelikle hani dış görünüş olarak bir başladım. Bu kız gerçekten çok güzel. Abartısız söylüyorum. Ay başıma ağrı girdi. Annesinin babasını öldürdüğüyle alakalı bir şey öğrendi muhtemelen. Son bölümde öyle bir şey olması lazım. Bir iki bölüme ölür. Net ölür yani hani Emel'in bence bunu Emel öğrenmeliydi. Bu bilgi Emel'de olmalıydı. Çünkü dizide herkes ölür ama Emel ölmez. Herkes Emel için Azrail bile gelir der ki ben Emel'i almıyorum sizi alacağım der yani. Tam olarak tüm senaryo Emel'e göre gidiyor. O yüzden Yasmin'cim sen öleceksin birkaç bölüm sonra, o yüzden sana nötr veriyorum.
Yeah.
Orhan. Fakir ama gururlu baba. Şimdi de yeni bir çocuğu çıktı ortaya. Bir kadın var artık onun hayatında. Yakında da evlendirirler. Yeniden mutlu sıcak aile tablosu. İşte Oğulcan'la Canan'ın işte kavgaları falan fıstık derken yine bir entrika bir şey döner. İşte Canan gelir Oğulcan'ı zehirler. Oğulcan gider Canan'ı bıçaklar. Olma. Bir şeyler olur yani. Biz böyle ağlamaklı olalım diye uğraşmanız gerektirilecek bir şey olur yani. Bu beyefendiye nötrüm. Ne yapsa fakir ama gururlu adam.
Yeah.
İlk başta çok ittin kopuktun. Silah falan değiştirdin. Ömer'i sahnede vurdu. Ayrıca liseye bakın. Lisede tiyatro yapıyorlar ve silah, oyuncak silah gerçek silahla değiştirmiş ve bam vurulmuş birisi falan. Hani öyle bir böyle bir gıcıklıktı. Babanın sana uygulamış olduğu şiddetten ve kız kardeşine yaşamış olduğunuz şeyden dolayı çok üzgünüm. Keşke hayat size böyle olmasaydı ki şu an hayatının düzeldiğine inanıyorum. Senin için gerçekten iyi duygular besliyorum. İlk baştaki o serseriliğin devam etmediği için seni seviyorum. Umarım ki mutlu olursun. Umarım ki Yani hayatında her şey istediğin gibi olur. Ama ayağa kalkıp da Şevval'e kocasını öldürdüğüyle ilgili bildiğin her şeyi böyle anlattığında gerçekten senden çok umutlanmıştım. Ama hayalmiş o sahne. Sen de benim için bir hayalsin. Sen o yüzden seni seviyorum, sadece bu kadarsın benim için. Teşekkür ederim.
Yeah.
Benim anlatacaklarım bu kadardı. Sinir kaslarımı katlayan bu dizinin de içinden geçtiğime göre artık rahat bir şekilde kafamı yastığa koyabilirim diye düşünüyorum. Teşekkür ederim. Senarist bey kişisi, bayan kişisi, birey, şahıs. Lütfen yalvarıyorum. Türkiye'nin drama dizilerini sevdiğini biliyorum ama bu drama değil. Bu direkt hani olağan hayatın akışının zıttına, tersine giden bir akış artık hani ya düşünsene oyuncak ayıyı değiştiriyorsun komşuyla falan. Hani ya bu sahneler TikTok'ta işler yani, anlatabiliyor muyum? TikTok'ta böyle elini tutarken arkadan birisi. Tam olarak. Teşekkür ederim diyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Sizi sevo, epo. Next.